Merhaba arkadaşlar. Bu video bir önceki dersin devamı niteliğinde olacak. Bir önceki ders polinomda değer bulma çalışıyorduk. Biraz daha polinomda değer bulma üzerine farklı soru tarzlarına yer verelim. Sonrasında sabit terim ve katsayılar toplamıyla dersi tamamlayalım. Evet, Px artı x artı bir çarpı px eksi bir. Eşiti de böyle verilmiş. Px polinomunu arayacağız. Tabii öncesinde ne düşüneceğiz arkadaşlar? Px ne olabilir? Değil mi? Yani kaçıncı dereceden olabileceğini öngörmemiz lazım. Sonuca bakıyorum tabii ikinci dereceden bir sonuç var. Yani Px acaba ikinci dereceden midir diye düşünüyorum. İkinci dereceden bir şey olsa Px, mesela x kareli bir şeyler olsa e, Px eksi bir de x kareli bir şeyler olacaktır. E, x artı bir ile çarpıldığı için x kare ile x artı biri çarparsam x küplü bir şey elde ederim. Sonuç x kareli. Yani bir derece x artı bir çarpanı bir derece büyüttüğüne göre demek ki Px polinomu birinci dereceden bir polinom. Burada x artı bir ile çarpılınca gelecek x kareli ifade. O zaman Px yerine x artı bir diyerek başlayalım. Evet, Px eşittir ax artı b yazdık. Şimdi Px eksi bir de lazım olacaktır. O da hemen yazalım. X yerine x eksi bir yazdım. A çarpı x yerine x eksi bir dikkat edelim. Artı b yani ax eksi a artı b. Şimdi Px yani ax artı b artı x artı bir çarpı Px eksi bir. Yani bu ifadeyi yazıyorum buraya. Ax eksi a artı b eşit olacakmış eksi iki x kare artı beş x artı on altıya. Şimdi dağıtalım. Sonrasında derece sıra olarak yazalım. X'le dağıtıyorum. Ax kare eksi ax artı bx oluyor. bir ile dağıtıyorum. Ax eksi a artı b yazıyorum. Bunu düzenleyelim. Sonrasında bunu eşitleyelim isterseniz. Önce ax kareyi yazıyorum. X kareli önce gelsin. Sonra x'lere bakacağım. Ax eksi ax gitti. Başka ne var? Bx ve ax var. Yani x parantezinde a artı b. Tamam, bunlarla da ilgilenmiş oldum. Artı b ve iki b yani eksi a artı iki b'yi de buraya yazalım. Bunun eşiti eksi iki x kare artı beş x artı on altı. A zaten hemen ortaya çıktı. Eksi ikiymiş a. Hatta B'yi de hemen anlayacağız. Eksi iki ise a, x'in katsayısına bakıyorum beş. B de yedi o zaman. E bu da resmen teyit amaçlı gibi. Bakalım a eksi iki b yedi iken sabit terim bak on altı, on altı gelecek mi? A yerine eksi iki yazdım iki, B yerine yedi yazdım on dört. Evet, on altı geldiğinde gördük. Yani bizim başlangıçta dediğimiz Px eşittir ax artı b dedik ya. A eksi ikiymiş. Eksi iki x artı b'yi de yedi bulduk. Eksi iki x artı yedi geldi o halde Px polinomu.
Şimdi polinomun tanımıyla alakalı bir soru olacak ama bu soru çok açık olmayacak. Bunu bizim anlamamız gerekecek. Öyle bir soru yazalım. Ama önce biraz ısındırayım ben size. Şimdi bir tane polinom sağlıyorum. Tamam mı? Px eşittir. İşte efendim iki x artı yedi. Birinci dereceden bir polinom sağladım. Şimdi x yerine x üzeri beş yazsak. Bak px üzeri beş ne olur? iki x üzeri beş artı yedi olur değil mi? Tamam. Bunu siliyorum şimdi. Değiştirmek istiyorum biraz. Daha derecesi yüksek bir şey yazalım. Px eşittir. İşte x üzeri üç artı x kare artı x artı bir diye bir şey yazayım. Şimdi amacım px üzeri dört. Bunu sorayım. Yani polinom buysa px polinomu bu nedir demiş olsak. X yerine ne yapacağım? X üzeri dört yazarak elde edebilirim değil mi bunu? Bak px üzeri dört. X gördüğüm her yere x üzeri dört yazınca ne olacak arkadaşlar? Kuvvetler x üzeri on iki. Bak x üzeri dördün karesi x üzeri sekiz. X üzeri dört artı bir yine bir. Peki tersten düşünelim mesela. Biri bize p x üzeri dört şudur deyip de x, px'i sorsa. Mesela px üzeri dört şudur. X üzeri sekiz artı x üzeri altı artı işte efendim işte bir olsun yine. Px nedir dese biz bu soruyu nasıl çözeriz? E tabi x üzeri dört gördüğümüz yere x yazıyoruz hocam. Bunda ne var ki yani değil mi? Yazıyorum. Bak bu x üzeri dördün karesi değil mi? Bu işte x üzeri dördün doğal sayı kuvveti değil. Evet ben x üzeri dört yerine x yazabilirim. Üstü ne olur? altı bölü dört olur değil mi? Bak bununla bunu çarpınca altı geliyor. Bu matematiksel olarak mümkün ama polinom diyor ki ben kuvvetim doğal sayı benim. Benim tanımımda bu var. Sen bunu yazarsan beni inkar etmiş olursun ya. P x bunun yerine x yazdın eşittir. İşte x üzeri dördün karesi tamam yani x üzeri dört yerine x yazınca x kare güzel. İşte bunu elde etmek için x üzeri altı bölü dört yani daha sadeyle üç bölü iki demiş oluyorsun. E üç bölü iki doğal sayı mı? Değil. O zaman px polinom olmaz. Tamam. Şimdi bunu silelim. Ben size soruya hazırladım. Başlayalım sorumuza. Evet sorumuz bu. Şimdi px küp polinomunu vermiş. M artı bir çarpı x üzeri beş ve px polinom olduğuna göre diyor. Yani px polinom olduğuna göre cümlesi aslında öyle çok sade bir cümle değil. Sorunun çözüm anahtarı bu cümlede. Px polinom. Hmm. Bu cümlenin ağırlığı nedir? Px polinomsa x'li olan ifadenin her kuvveti doğal sayı olması lazım değil mi? Doğal sayı. O zaman px küpten px'e dönerken x küp yerine ben x yazmalıyım. E burada bulunan x üzeri beş ifadesi, x üzeri dört ifadesi x küp yazılırsa kuvvet doğal sayı olmayacak ki. Bak x üzeri beşi ben x küplü görmeye çalışayım bunu. X üzeri üç üzeri beş bölü üç.
Px küpü x'li yapmak için x küp yerine x yazacağım. Yani x küp yerine x yazacağım. Ne olacak? Kuvvet beş bölü üç. Yani doğal sayı olmayan bir ifade olacak. Polinom olmayacak o zaman px. X üzeri beşin, x üzeri dördün burada olmaması lazım. Demek ki x üzeri beşin katsayısı sıfır. X üzeri dördün katsayısı demek ki sıfır. Bunu anlayacağız. E bunu anladıktan sonra zaten soru çok çok kolay. M artı bir sıfır olacaksa m eksi bir olur. iki m artı n sıfır olacak. iki m artı n sıfır olacak. E, m eksi birde demek ki n artı iki olacak. Bunları tespit ettik. Soruda başka bilinmeyen bir harf yok zaten. Px küpü hemen yazalım. Px küp eşittir. M yerine eksi bir yazdık gitti. Burası gitti. M çarpı n yani eksi iki x küp artı m kare n kare toplamı yani dört bir daha beş mi geldi o da? Bu px küp polinomu. Px polinomu nedir? X küp gördüğüm yere x yazacağım ve px'i bulmuş olacağım. Px eksi iki x artı beştir dedik. Yine benzer ana mantıklı bir soru daha gelsin. Yani ana mantığı benzer olan bir şey. P'nin polinom olmasına alakalı olan bir soru gelsin. Şimdi yine soru tarzında x eksi ikinin karesi bölü dört x artı nx eksi biri görüyoruz. Burada nx küp eksi iki bölü mx eksi birin karesini görüyoruz. Yani şimdi px cümlede şurada sadece basitçe ne demiş? Polinomunun hmm, payda x varsa polinom olma durumu riske düşer değil mi? Burada payda bulunan x px'i yani polinomu riske atıyor. Demek ki paydadan x'i almam gerekiyor. N yerine burada eksi dört yazmam gerektiğini oradan düşünüyorum. Mesela burada m yerine sıfır yazmam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü paydan x'ler giderse ne olacaktır? Polinomun x, yani x ifadeler payda da değil pay kısmında kalacak sadece. E burada zaten kuvvetlerde bir sıkıntı yok. Hep doğal sayı. Px'i o zaman yazıyorum. Px eşittir. N yerine eksi dört yazdım. X'ler gitti. Payda sadece eksi bir kaldı. Yukarısı x eksi ikinin karesi. Bunlarla az sonra ilgileneceğim. Böyle eksi bir. Artı, bak n yerine eksi dört yazmıştık. Eksi dört x küp. Eksi dört x küp. Eksi iki bölü m yerine sıfır yazdık. X gitsin dedik. Eksi birin karesi artı bir geldi. X eksi ikinin karesini açacağım. Sonra artık sorunun istediği baş katsayı ve sabit terimi göreceğim. X kare eksi dört x artı dört ama eksi bire böleceğim ya. Eksi x kare artı dört x artı dört de eksi dört oldu. Eksi dört x küp eksi iki. En son düzenli hali artık. X küp en yüksek derece olduğu için başta yazayım. Eksi dört x küp. Sonrasında eksi x kare dört x Eksi altı. Bu polinomun baş katsayısı eksi dört. Sabit terimi eksi altı. Bu ikisinin toplamını istedi bizden. Eksi on geldi o halde sorunun cevabı. Şimdi soru tarzımızı biraz değiştirelim. Verilen değerlerle polinomu elde etmeye çalışalım. Evet, Px ikinci dereceden bir polinom. İkinci dereceden polinom ve üç tane değer veriyor. Şimdi zaten denklemlerle ilgili şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Bilinmeyen sayısı kaç tane ise o kadar veriye ihtiyaç duyarsınız. Tabii bilinmeyenlerin her birini bulmak için o kadar veriye ihtiyaç duyarsınız desek daha doğru olacak cümle. Px polinomu ikinci dereceden dedi ya, kaç bilinmeyeni vardır bunun? İkinci derece bir genel polinom yazalım. Nedir o? Hem x kare olacak içerisinde değil mi? Hem x hem sabit sayı olabilir. O zaman px eşittir ax kare artı bx artı c'dir. Bakın bir, iki, üç tane bilinmeyen var. Verilenlere bakın. bir, iki, üç tane. Bu değerleri yazıyoruz. üç tane denklem elde ediyoruz. üç bilinmeyenle bu üç denklemi yok etme metoduyla çözeceğiz. P eksi bir ikiymiş. Yani iki eşittir o zaman. X'den eksi bir yazdım. A eksi B artı C. P bir yediymiş. O zaman yedi eşittir. bir yazdığım zaman A artı B artı C. Aslında bu ikisini doğrudan toplasam B'den kurtulur. A ve C'ye bağlı bir denklem elde ederim. P iki eşittir on bir. Yani on bir eşittir o halde. X yerine iki yazdım. dört A artı iki B artı C. Şimdi bu üç denklemin ikisini kullanarak aynı bilinmeyeni yok edeceğim. Şöyle bakayım. C'ler kolay geçeye benziyor değil mi? Birinci ile ikinci ilk önce. Birinci eksiye çarptım. İlk ikisini topluyorum. Nerede diyorum oradan? Ayrı bir yere alalım bunu. Buraya aldım hemen. Topluyorum. Eksi A artı A. A'lar gitti. B, B daha iki B. C'ler gitti. Buradan B'yi beş bölü iki buldum. Şimdi zaten ben birinci ve ikinci denklemi kullandım. Şimdi bu ikilinin dışında bir ikili kullanacağım. Elimde de B bilgisi var. Gelin şu ikinci denklemi, üçüncü denklemi B'yi de yerine yazalım ilk önce. A ve C bağlı iki denklem olduğu için bu iki denklemden A ve C'yi rahat rahat bulacağız şimdi. A artı C, B yerine beş bölü iki yazdım bak. beş bölü iki sola atıyorum. Yani yedi eksi beş bölü iki diyorum eşittir A artı C. Burada da yine iki B beş bölü iki ise iki çarpı beş bölü iki beş. At bu tarafı on bir eksi beş. on bir eksi beş dört A artı C. Buradan yedi kere iki on dört. dokuz bölü iki ama ya da dur ama diye şöyle ikiye çarpacaktım ama gerek yok. A artı C böyle kalsın. altı eşittir dört A artı C. Bu denklemi eksiyle çarpalım. altı eksi dokuz bölü iki eşittir. C'ler gitti. üç A. Buradan üç bölü iki eşittir üç A. Yani A eşittir bir bölü iki geldi. A'yı burada yerine yazarsam dokuz bölü iki eşittir bir bölü iki artı C. Buradan da C sekiz bölü ikiden dört geldi. A burada, C burada, B de burada. Yani polinomumuz o zaman bizim nedir? Px eşittir bir bölü iki yani ax kareydi. bir bölü iki x kare artı bx'ti artı beş bölü iki x artı c. Polinom Budur. Px'i mi soruyor? Hayır. P eksi iki soruyor. X yerine eksi iki yazıyoruz ve soruyu bitiriyoruz. Eksi ikinin karesi dört, iki. Eksi iki ile çarptım eksi beş artı dört. P eksi iki eşittir bir geldi arkadaşlar. Evet, değer bulma ile alakalı farklı tarzda bir soru görelim. Şimdi ben sizi işte şuna biraz alıştırdım aslında. Px burada işte şu olabilir, bu olabilir değil mi? İkinci dereceden olabilir, birinci dereceden olabilir. O şekilde soruyu çözebiliriz. Çözebiliriz. Niye çözemeyelim değil mi? Bak burada sonuç ikinci dereceden. Demek ki Px polinomu e, ikinci dereceden midir? Hayır. Çünkü x'lerle çarpılıyor burada. Demek ki Px'in kendisi birinci dereceden. Birinci dereceden bir şey. X'i çarp olursan ikinci dereceden. Yine birinci dereceden bir şey olur Px artı birde. X'li bir şey çarp yine ikinci dereceden. İkinci dereceden iki ifadeyi topla ikinci dereceden olur. Evet. Ama ben burada mutlaka soruya yaklaşmadan önce, bu meşakkatli yola girmeden önce aslında verileni daha kolay bulabilecek miyim diye de bakarım. Mesela P bir acaba bulabiliyor muyum? P bir bulmak için x yerine bir yazmam gerekiyor. X eşittir bir için bir çarpı P bir. E, hocam burada ama P iki sorun bize. Bakın bir koyduğunuz eksi bir çarpı P iki. Belki P bir eksi P iki sorsaydı mesela doğrudan bu cevabı getirecekmiş bize değil mi? Bak x yerine bir yazmak doğrudan cevabı getirecekmiş. Ama şansımız maalesef yaver gitmedi. X yerine bir yazdık olmadı. Bir de hocam neden bunu P bir yaptım? Mesela bunu da P bir yapabiliriz. Bir de böyle deneyin. Tabii böyle de denerim mutlaka. Bakarım yani bu şekilde oluyor mu diye. E bunun P bir olması için x yerine sıfır yazmam gerekiyor. sıfır yazıyorum. sıfır çarpı P sıfır. P sıfır bilmiyorum ama zaten buradaki sıfır çarpanı P sıfırı alıp götürüyor. Bilmem gerekmiyor yani. X yerine o halde sıfır koyuyorum. Burada en azından P biri bulabileceğimi gördüm. sıfır çarpı P sıfır yani sıfır. Bunu yazmıyorum bile. sıfır eksi iki. Eksi iki çarpı P sıfır yazdım. P bir. Yine sıfır sıfır ne yaptı? beş yaptı. P bir neymiş? Eksi beş bölü iki. Süper. Peki aynı şekilde acaba P ikiyi de öğrenebilir miyim ya diyorum. X yerine bu sefer iki yazalım bakalım. iki çarpı P iki. Burada iki yazınca P üç olacak ama bakın iki eksi iki sıfır. P üçte sıfır çarpı P üç. P üç ne bilmiyorum ama zaten sıfır çarpı P üç sıfırdır. Yazmıyorum onu. Eşittir. X yerine iki yazmıştım. Yerine yazıyorum. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki sekiz artı beş. Buradan da dört, beş daha dokuz bölü iki mi geldi P iki? P bir artı P iki sorulmuş. Eksi beş bölü iki ile dokuz bölü iki topla dört bölü ikiden iki geldi cevabımız. Artık sabit terim konuşalım. Sabit terim sonrasında katsayılar toplamını konuşalım. Yani bir polinom ifadesine bakarak tabii sabit terim bakarız. X olmayan terim. Sabit terim odur işte değil mi? Yani bunu konuşmaya ne gerek var? Şimdiye kadar aslında biraz konuştuk bunu. Ama öyle değil işte. Sabit terimi ne verir?
Değil mi? Sabit terimi ne verir? Şimdi Px diye polinom x'e bağlı bir polinom. Ben sabit terim P şudur diyebilirim mesela, değil mi? Bir şuraya biraz yazayım. Px polinomu mesela rastgele üç x kare eksi iki x eksi yedi. Bunun sabit terimi kuşkusuz eksi yedi. Bunu hepiniz söylersiniz. Ama ben işlemle bunu söylemek istiyorum. Yani öyle x'e öyle bir şey yazayım ki o sabit terime götürsün beni. sıfır değil mi? X'e sıfır yazdınız. Bunlardan kurtuldunuz. Eksi yediye gitti. X'leri yok ederek x'li olmayan ifadeye ulaşmış oluyorsunuz. Mesela Px olmasın da bu. Px eksi üç olsun mesela. Px eksi üç eşittir dört x kare artı beş olsun sadece. dört x kare artı beş. Şu an bakın burada, yani şöyle yapalım. Şu an bakın burada bundan bağımsız olarak sabit terim kaçtır? beştir değil mi? Bak beştir. Seni beşe ne götürür? X yerine ne yazmak götürür? Şimdi ben bunu niye yapıyorum? Öğrencilerimde şu yanılgı oluşuyor. Şimdi fonksiyondan bir alışkanlık var değil mi? İçeriği sıfır yapıyoruz zannediyor. Eğer ben bu konuyu şöyle anlatırsam arkadaşlar sabit terim P sıfırdır dersem yanılgıya düşeriz. Sabit terim P sıfır mıdır? Hayır. Sabit terim bulmak için x'e biz bir değer koymaya çalışıyoruz. Bir reaksiyon gösteriyoruz. Eğer bize verilen polinom Px ise bizi sabit terime x yerine sıfır koymak götürüyor. Değil mi bak? Dolayısıyla bizi sabit terime sıfır götürmüş oluyor. Ama bu demek değildir ki sabit terim P sıfır diye genellenebilir. Hayır. Bak polinom Px eksi üç olduğunda sen sabit terim P sıfırdır diye genellemeye kalkarsan benim öğrencim gelir içeriği sıfır yapmak için x yerine üç koymaya kalkar. Px eksi üç polinomunda sabit terim görüyorsunuz ki beş. Bizi beşe ne götürür? X yerine sıfır yazmak. Yani sıfır yaz. Bak bu polinomda sabit terim P eksi üçmüş. O halde basitçe hemen şöyle yapalım. Polinomda sabit terim bulmak için x yerine sıfır yazılır. Hiç soğutmadan ben katsayılar toplamını buraya ekleyip ikisini beraber bir tablo olarak sunmak istiyorum size. Şimdi az önce sabit terim için bir çalışma yapmıştık. Benzerini katsayılar toplamı için yapalım. Mesela Px polinomu yazıyorum bir tane. üç x küp artı dört x kare eksi x artı bir. Bu polinomda katsayıları söyler misiniz? X küpün katsayısı üçtür. X karenin dört. X'in katsayısı eksi bir ve sabit terim yani x üzeri sıfırlı terimin katsayısı birdir. Toplamını istiyorum. Katsayılar toplamını istiyorum. Yani üç artı dört artı eksi bir artı biri bulmak istiyorum. E böyleyken çocuk oyuncağı ne gerek var yani x yerine bir şey yazmaya değil mi? Ama ben doğrudan öyle bir şey yazayım ki x yerine bana bu işlem gelsin istiyorum. X yerine bir yaz yaz değil mi? X yerine bir yaz yaz. Yine yani şöyle söyleyeyim. P bir o zaman katsayılar toplamıdır dersem tehlikeli cümle. Bak P bir demek katsayılar toplamı demektir cümlesi tehlikeli cümle. P bir bu polinom için katsayılar toplamını getirdi.
Doğru cümle x yerine bir koymak katsayılar toplamını getirir. Çünkü bu polinom bize böyle verilmediğini düşünün şimdi. P iki x artı üç polinomunda katsayılar nedir? dörttür, yedidir, beştir. E dört artı yedi artı beşi arayacağım. E öğrenci dedi ki hocam P bir yapıyorduk. X yerine o zaman ne yazmalıyız? X yerine içeriği bir yapmak lazım falan değil, değil mi? Bizim dört artı yedi artı beşi getirmek için x yerine bizim bir yazmamız gerekiyor. Bu polinom için katsayılar toplamı ne oluyor o zaman? bir yazdığımız için x yerine bak böyle polinomun katsayılar toplamı P beş olmuş oluyor. O zaman şöyle bir tablo yapalım. Mesela buraya polinomlar yazalım. Biri P x olsun. Birisi P iki x olsun. Biri P x artı üç olsun. Birisi P iki x eksi bir bölü üç gibi bir polinom olsun. Sabit terim nedir? Polinom P x'e unutma. Sabit terim. X yerine sıfır koyacaksın. Polinom ne olursa olsun x yerine sıfır koyacaksın. Dolayısıyla sabit terim burada P sıfır değerine eşittir. Katsayılar toplamı ise x yerine bir koyduğumda P bir değerine eşit oluyor. Ama polinom değişti. P iki x polinomunda sabit terim nedir? X yerine sıfır koydunuz. Bak yine P sıfır oldu. Ama katsayılar toplamı ne oldu? X yerine bir koydunuz. P iki oldu. Polinom değişti. P x artı üç polinomu. Sabit terim nedir? X yerine sıfır koyduğunuz için diyorsunuz ki P üçtür. Katsayılar toplamı nedir? X yerine bir koydunuz. P dörttür dersiniz. Yine bu polinom P iki x eksi bir bölü üç polinomunda sabit terim nedir? X yerine sıfır yazdınız. Bakın eksi bir bölü üç. P eksi bir bölü üçtür. Katsayılar toplamı nedir? X yerine bir yazdınız. P bir bölü üçtür. Niye çok önemli biliyor musunuz? Bunu sanki bir kod gibi verecekler. Diyecek ki P iki x artı beş polinomunun katsayıları toplamı on olduğuna göre, bu cümle bak. Polinomunun katsayıları toplamı on olduğuna göre x'ine bir yaz. Sana dediği şey matematik dilinde şudur. X'ine bir yazınca ne geldi? yedi değil mi? P yedi eşittir ondur. Bak bunu öğrenmiş oldun. Devamında belki sabit terim üç olduğuna göre dedi. üç. Sabit terim üç olduğuna göre. X yerine sıfır yazdınız. Hmm, P beş eşittir üçmüş. Yani size verilen ifadeyi matematik diline dönüştürme imkanı sunuyor bu sabit terimle katsayılar toplamı ifadeleri. Evet arkadaşlar, bu dersi bu kadar yeter. Farkındayım. Hocam sabit terimi ve katsayılar toplamını anlattınız ama soru çözmediniz ki diyorsanız haklısınız. Bu ders biraz daha polinomda değer bulma dersi olmuş oldu. Onunla alakalı soru tarzları çalıştık. Sonunda da sabit terim katsayılar toplamı sırf başlangıçta böyle söyledik diye sona sıkıştırmış olduk. Ama diğer dersin başında tek ve çift derecede terimlerinin katsayıları toplamını da verelim. Bu sabit terim katsayılar toplamını da içine alan soru tarzlarını daha çok daha geniş bir yelpazede soru tarzları görelim, çalışalım. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazarak destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.